Bir önceki videomda mağara sahnesine sadece giriş yapmıştım. Şimdi ise gelişmeyle beraber genişlemenin olduğu bir akışta olacağız. Niyetim odur ki Rabbim bize değiştirebileceklerimiz için güç ve cesaret, değiştiremeyeceklerimiz için sabır ve kabullenme, ikisini ayırt etmek içinse bilgelik vermesi talebiyle atölyemi açıyorum. Dileyen niyetime eşlik edebilir. MEK'in yeni eğitim programı koşulsuz sevgiyi deneyimlemek üzerineydi hatırlıyorsanız. Bu bölümde öze erişimin, yani kalp çakrasına evrilmenin önündeki engelleri önce fark etmek ve daha sonra nötrlemek üzere nasıl yeniden yapılandırılıyor olduğunu görüyor olacağız. Bir nevi gölge çalışması olarak da kritik edebilir, öz farkındalığınıza uyumlanabilirsiniz. Kendi gölge yanlarıyla yüzleşmeyi seçenler için eski yüklerden arınmak, ışığın, nurun ışımasına izin vermek, zıtların deneyimine açık olmak anlamına geliyor. Aynılıkta bilemezsin, cennettesindir. Farklılıkta bilirsin, cehennem olsa da ama cehennemi yaşamadan cenneti yaşayamazsın demiştim bir zamanlar. O halde kaldığım yerden devam ediyorum. Her zamanki gibi karşılıklı geçen diyaloglar üzerinden. Hakim koltuğuna oturan Mek şaşırır. Bunun üzerine bilgelik, neden şaşırdın? Hayatın her şeyi, hareketlerini ve niyetlerini yargılayarak geçti. Sanki onları tanırmış gibi birinin derisine bakarak bir anda karar, hüküm, zanda bulunabiliyorsun. Kıyafetine, beden diline bakıp. Aslına bakarsan çok deneyimli bir uzmansın Mackenzie. Otur hadi. Mac, hakim koltuğuna yalnız oturuyor gibi görülse de aslında kolektifte yer alan her birimizin temsilcisi sayılır. Hesaba çekilmeden önce, yani beden ölümü gerçekleşmeden önce kendimizi hesaba çektiğimiz hesap günündeyiz. Yargıç koltuğuna oturan Mac, peki kimi yargılayacağım diye sorar. O sırada Mac'in önünde bir ekran belirir ve bilgelik anlatır. Dünyadaki tüm acılar için suçlanacak en az birkaç kişi olmalı. Peki açgözlüler, başkasına zarar verenler, katiller, uyuşturucu satanlar, teröristler suçlu mu diye sorar. Evet der Mac.
Peki karısını döven adamlar veya kendi acılarını hafifletmek için oğullarını döven babalar, bu adam yargılanmalı mı diye sorar bu defa. Farkındaysanız bilinç dışında gömülü ne varsa bir bir yüzeye çıkarılıyor. Görülmeyen alandan görülür alana öz farkındalığın rehberliğiyle şifalanmak üzere. Devam eden süreçte ekranda bir çocuk görülür. Sen de çeneni tutacaksın diyen ve babası tarafından şiddet gören. Peki ya çocuk der bilgelik, ne olmuş ona der Mek, onu yargılıyor musun diye sorar. Mek burada itiraz eder ama o bir çocuk diyerek. Bilgelik ama onu yargıladın bile. O çocuk senin baban der. O an çok değerli bir an. Mek'in o güne kadar yüzleşmediği, belki sır olarak sadece kendine sakladığı bilinç dışındaki en güçlü gölge yanı. Annesini kurtarmak niyetiyle ve günün birinde affedilmeyi umarak içkisine zehir koyduğu babasını büyük resimde görme şansını yakalar Mek. Parçaya bakıp bütünü göremeyiz çoğunlukla ama bütüne bakıp parçayı gördüğümüzde teklik noktasından hakikat anlaşılır. Dar bir açıdan ziyade daha geniş bir perspektife sahip olmak için ilimde derinleşmek ve ruhumuzu tefekkürle beslemek çok özel. Sufilerin ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin olarak adlandırdıkları rotadaki ilk aşamadayız. Sıkça vurguladığım gibi Şura suresi 30. ayette başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle yapıp ettikleriniz yüzündendir ifadesi yer alıyor. Buradaki yapıp etmeleri nasıl okuyacağız? Çünkü çoğul bir ifade ve bütünü kapsıyor. Şöyle ki, Mek'in babası da dedesinden şiddet görerek yetiştirilmiş bir çocuktur. Nesilden nesile aktarılan öfke ve buna bağlı olarak gelişen şiddet örüntüsünü görüyoruz. Sorgulanmadan takip edilen eğitim modelinde korkutarak, şiddet uygulayarak kontrol etme dürtüsünden kaynaklı sağlıksız ebeveyn davranışları normalleştirilerek kanıksanmış görülüyor. Tıpkı 1400 yıl önce kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesinin normalleştirildiği gibi.
Bakara suresi 170. ayette şöyle buyrulur. Ne zaman o kimselere, gerici, gelenekçi ve taklitçi cahillere, gelin Allah'ın indirdiğine, akli ve nakli delillere, insani ve İslami değerlere uyun denildiğinde onlar hayır, biz atalarımızın izinde ve üzerinde bulduğumuz şeye, yerleşik geleneklere ve geçmişten kalan göreneklere uyarız derler. De ki, ya ataları ve örnek aldıkları eski toplulukları ve tarihi tabuları, akılları gerçeğe ermeyen ve doğru istikameti de bulup bilmeyen kimseler idiyse, hala mı körü körüne onların peşinden gidecek ve köhnemiş bir geçmiş hevesiyle gerçeklere direnecekler? Abdullah Ahmet Akgül çevirisiyle. Dolayısıyla her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğuyor. Yani çatışmanın olmadığı barış üzere işleyen bir programla. Fakat ne oluyor da çatışmalara ve bölünmelere bilinçsiz alet oluyoruz? Veya neden sahabe kendi canım sana feda olsun demiyor da anam babam sana feda olsun şeklinde sesleniyordu diye tefekkür ediyordum. Ta ki kolektif bilinç dışında kör sevgi ve kör sadakatle, yani buzdağının altındaki güçlü dinamikleri hem görüp hem de yaşayan olana kadar. Bu nedenle kendi hiramıza çekilerek nelerin normalleştirildiğini, devam eden geleneklerin din adı altında nasıl servis edilip edilmediğini iyi kritik etmek gerekiyor. Aktarılarak inanılan dini öğretilerle, sorgulanarak varılan hakikatin, yani uydurulan dinle hak din arasındaki hassas dengenin daima korunarak özümsenmesinin gerekliliğinin farkındayım. Bizler birey olarak bir aileye doğmuş olsak da arka planda çok daha büyük bir aile sistemine doğarız. Bu aile sisteminde denge iki ilkeye bağlı. Bir, düzen, iki, aidiyet. Aile sisteminde bu iki ilke bozulduğunda bilinç dışı düzeyde kolektif vicdan görevi devralıyor. Her yanlışlık dengelenmek istiyor. Çünkü bizler Hazreti Mevlana'nın bahsettiği gibi görünmez iplerle birbirimize bağlıyız. Enerjiler iyi ya da kötü kaybolmuyor. Fakat dönüşmesi bazen yaşayanların da sorumluluğunda olabiliyor. Bu filmi izlerken okumasını yaptığım bu karede İmam Cafer'in Sadık'ın şu sözlerini hatırlamıştım. Paylaşmak isterim. Diyorlar ki, kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir.
Mek hem hakimdir hem de verdiği hükmün şahididir. Kendi yüklendiğimiz programları veya sınırlayıcı inançlarla karşılaştıkça aynı ruh hallerini deneyimliyor olacağız. Burası artık aynel yakine doğru, özbenliğimize doğru yaklaştığımızda açığa çıkacak bir alan. Çünkü sistemin kendinden kendine işleyişini artık birey kendini tanıdıkça, kendi kitabını okuyan her birey, kendi öz nefsinin ona hesap görücü olarak yettiğini bizatihi yaşayacak. Daha derin bir tefekkürle idraki olunacak ki yukarıda, ötede, uzakta beni yargılayan bir ilah yok. Eğer Tanrı yargılıyor olsaydı kendi kendini yargılıyor olurdu. Ömer Hayyam'ın dizelerinde olduğu gibi ve bizler hakkel yakine ermeden bu muammayı ne sen okuyabilirsin ne de ben. Perde ardında sen ve ben dedikodusu var ama perde kalktı mı ne sen kalırsın ne de ben. Mek'in yıkıcı erillerle olan sınavında babanın aidiyetinin elinden alınması yine yıkıcı erilin aynı enerjinin dönüşmeden tekrarlayan örüntü kalıbını yinelemiş oldu. Nitekim nesilden nesile akmayan koşulsuz sevgi ve güven duygusu aynı şekilde korunmuş oldu. Bizler kararlarımızı bilinçli aldığımızı zannediyoruz. Oysa bilimsel araştırmalara göre davranış ve kararlarımızın %95'ini bilinç dışı kodlamalarımızla gerçekleştiriyoruz. Yasin Suresi 9. ayet, Araf Suresi 179. ayet, Bakara Suresi 7. ayette işaret edildiği gibi kalplerin mührünün ve gözlerdeki perdenin nasıl oluştuğunu bu aile sistemindeki olay üzerinden tefekkür ederseniz, kesintiye uğrayan sevginin kökenlerini de görme şansımız olabilir. Şayet dikkatli bir gözlemciyseniz, bu filmin karesinde Mek'in babasından şiddet gördüğü yaşla dedesinin babasına şiddet uyguladığı yaş aynı yaş, aynı yaş, aynı döngü. Bizler dualite aleminde zamanı doğrusal olarak algılarız. Geçmiş, şimdi ve gelecek üzerinden. Oysa içe yönelişte zaman ve mekan algısı da kalkar üzerimizden.
Her bir döngü hazmedildiğinde spiral bir şekilde üst bir seviyeye taşır bizi ve bunu ancak demlenerek, hazmederek gerçekleştirebiliyoruz. Bu genişleme kabz ve bast halleriyle deneyimleniyor ve bir döngü kapatıldığında bu helezonik yapıyı yaşayarak öğreniyoruz. Ne demek istiyorum? Şöyle izah etmeye çalışayım. Örneğin göle atılmış bir taş düşünün. Bu taşın etkisiyle gittikçe yayılan halkaları gözlemleriz. Göle atılan taş kalıtsal bir aile travması olsun ve hemen yanındaki halka bir nesli, diğer halka bir sonraki nesli, diğer halka daha sonraki nesli ifade ediyor olsun. Travmadan en yakın halka yani nesil daha yoğun etkilenirken halkalar açıldıkça bu etki gitgide azalır. Fakat Allah nurunu tamamlayacağı için sistemde bir tıkanıklık, bir blokaj varsa yaşayanlar üzerinden blokajların yani tıkanıklıkların nötrlenmesi adına fırsat tanır. Şimdi bu göle atılmış taşla beraber yataydaki görüntüyü göz seviyemize taşıyalım. Buradaki helezonik yapı yine nesilleri, fakat ortadaki taş ise bu defa aile DNA'mızdaki ortak belleğimizi sembolize ediyor olsun. İşte bu yapıyı gördüğümüzde her neslin mutlaka ortak hafızada yer alan çözümlenmeyen, nötrlenmeyen konular ve yetenekler ve başarılar da dahil olmak üzere burada rezone oluyor. Rüyamızın kurgusu buradaki morfogenetik alanla beraber kuruluyor. Sevindirici haber şu ki bizler DNA'mızı yeniden programlayabiliyoruz. Diğer türlü Mac'te seyrettiğimiz gibi gün yüzüne çıkarılması gereken, iyileştirilmesi gereken kapanmamış yara, duyulmak ve anlaşılmak için dikkate alınmak isteyen bir çığlık gibidir. Döngüler kapatılınca, gölgeler nötrlenince aile sisteminde de bir düzen sağlanır ve şifalanma başlar. İşte bilinç dışı dinamikler burada anlattığım gibi ham haliyle maalesef çıkmaz yüzeye. Sadece kendi üzerimizde derin kazıma yaparak önce kişisel kayıtlar ve daha sonra da bu kayıtların daha da yöneticisi olan kolektiften gelen bilgilerin içgörüyle erişilebilecek alanlar olduğunu biliyor olmamız önemli.
Mek'in aile sisteminde babayı dışlaması, aidiyet hakkının alınması, daha önce de söylediğim gibi yıkıcı erillerin yıkıcı enerjileriyle aynı enerjinin tekrarına neden olmuş oldu ve daha da kötüsü kurban ve fail enerjisini sisteme dahil etmiş oldu. Hem bilinçsiz hem de kör bir sadakatle. Sistemdeki bu tıkanıklık, bu blokaj nasıl çözümlenir, nasıl açılır? Önceki videomda kişisel bilinç dışı kayıtlarını gördük. Şimdi daha da derinde, kolektifte yer alan dinamikleri işliyoruz. Bu sahnede tanık olduğumuz gibi bireysel yaşantımızda bir türlü çözemediğimiz sorunlar ve kısır döngüler bazen kendi irademiz dışında otomatik işleyen programın tanımlanmadığı ve tanıyamadığımızda gelişir. Evet, bilinç dışı gölgeler bilince çıktı. Nasıl nötrleyeceğiz veya şifalandıracağız? Mek'in ekranda gördüğü gibi parçadan bütüne geçerek yeniden çerçeveleyeceğiz. Mek, kendi babasının da babasından şiddet görerek büyümüş bir çocuk olduğunu, o dönemde ve o koşullarda bildikleri en iyi yolun bu olduğunu, alkol bağımlılığının ebeveynlerden alınamayan sevgiye işaret olduğunu, babasının da sevgi alamadığını ve alamadığını da veremediğini hazmederek yeni bir algı ve yeni bir idrakle anlayış üzerinden kabule geçecek. Şunu daima hatırlamalıyız ki sonlandırılmamış, tamamlanmamış işler ortak bellekte iz bırakır. Ve en trajik döngüler koşulsuz sevgiyle şifalanır. Bu nedenle MEK'in yeni eğitim programı kalp çakrası üzerinedir. Ve pandemiyle beraber birçok insanın da fark ettiği gibi dünyanın da manyetik alanı bu yönde değişiyor ve dönüşüyor. Bizler de yaşayan bilinçler olarak dünyanın bu evrimine katkıda bulunmak durumundayız. Yani hiçbir korkuya, hiçbir manipülasyona kapılmadan alt 3 bilinç seviyesi hızlıca geçildiğinde, kalbe doğru evrildiğimizde dünyanın dönüşümü ve evrilmesine katkı sağlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü sancısız doğumlar da gerçekleşebilir. Ataların kaderlerini, öfkelerini, çözümlenmeyen, yarım kalan konularını taşıyoruz. Ailede yok sayılan, görülmeyen her kim varsa onun onurlandırılması, sisteme dahil edilmesi ve sevgiyle görülmesi iyileşme ve çözüme gidilen yol.
Mek'in babayı reddi zahirde gerçekleşti fakat batınında ise daha da derin seviyede bu Rahman'ın reddi, yani rahmetin reddi anlamına geliyor. İlahi sistemde Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası alamaz. Bir canlıya zarar vermek söz konusu dahi değildir. Bu konuda çok fazla ayet var. Acıyı ve ızdırabı yaratan her olgu ilahi sisteme, yani sünnetullah'a, ilahi yasalara uyulmadığı için vuku buluyor. Bu amaçla Platon'un mağara alegorisinde olduğu gibi birinin zincirleri kırıp mağaradan çıkması gerekiyor. Bizler kendi rüyamızdan uyanıp Yaradan'ın rüyasına eşlik etmek üzere varlık sahasında varoluşa dahil oluyoruz. Bilgelik babayla yapılan yüzleşmeden sonra peki masum kızların peşine düşen adam o da suçlu mu diye sorunca onu cehenneme gönderirim dermek. Ya onun babası diye sorarak empatiyle kendi atasal kayıtlarının rehberliğinde anlayış geliştirmesi yönünde sınırları biraz esnetmeye çalışır bilgelik. Dolayısıyla bilinç dışında negatif etkilerin öz farkındalığın ışığıyla şifalandırmaktır asıl gaye. Einstein'ın dediği gibi hiçbir sorunu onu yaratan bilinç düzeyiyle çözemeyiz. Sadece bilinç seviyelerinde yükseldikçe algımız ve baş etme becerilerimiz de gelişir. Ne demek istiyorum? Bu benim ilkokul seviyesindeki bilinç seviyem ve kapasitem olsun. Bu lisedeki bilinç seviyem ve algı durumum olsun. Bu da atıyorum üniversitedeki bilinç seviyem olsun. Ben ancak kabım kadar idrak eder, kabım kadar algılar ve kabım kadar yorumlayabilirim. Bir takım konuları kavrayıp anlamlandırabilmem ilkokul seviyesindeyken mümkün olmasa da eğer üniversite seviyesindeki bilinç halimle olaylara bu seviyeden bakmayı başardığımda daha üst bilinçten hakikat örüntüsü kendini daha güzel gösterir. İşte şimdi geldiğimiz aşamada seviyeyi bir tık daha yükselterek bilgeliği yüksek benliğimiz, Mek'i de en düşük ilkokul seviyesindeki bilinç hallerimiz olarak görmeye çalışalım. Yüksek benlik şöyle sorar, ya onun babası, onu bu sapık canavara dönüştüren adam, onu da cehenneme gönderirim dermek. Yüksek benlik, nasıl orada bırakabilirsin? Bozulmanın mirası Adem'e kadar gitmiyor mu? Diyerek öz iradesiyle Bakış açısının biraz daha büyümesi için rehberlik yapar. Evet, bozulmanın mirası Habil'le Kabil'e kadar giden kardeş katliyle gerçekleşmiş olsa da Yaradan'ın affı esmasının çıkması adına arka planda gördüğümüz gerçeklik ve hakikat bilgisine nazaran bu sistemler boyunca gözlemlediğim şu oldu ki kul bozar, Allah yapar. Kul bozar, Allah yapar. Nitekim ikiz olarak çift çift doğumlar gerçekleşirken Habil'in öldürülmesinden sonra Şit peygamber dünyaya gelir. Yani ikiden sonra birlik aşaması, tevhid aşaması ve Şit peygamberin geldiği dönemlerdeki barış ve düzen yeniden bu nötrlenmenin de belki sembolik anlatımıdır. Yatayda kaldığımız sürece yüksek benliğimizin izlerini sezgisel olarak algılayamıyoruz maalesef. Bu amaçla sol beyni bypass yaparak meditasyonla yüksek benliğimizin sesini, o içsel rehberliğini alabilmek için sezgisel kanallarımızı açıyoruz. Ama dediğim gibi bunun için de dikey yükseliş gerekiyor. Devam eden sahnede izleyenler hatırlayacaktır. Peki ya Tanrı diye sorar yüksek benlik, o da suçlu değil mi? Bunları harekete geçiren o, özellikle de sonucu biliyorsa. Söylememi ister misin der Mac, kesinlikle Tanrı suçlu. Evet, bugün burada bir nokta koyarak bir sonraki bölüm için sizlerin 6. bölümde eski videolarımda anlattığım çapaların nasıl oluştuğunu izlemeniz sonraki sahneyi aktarabilmem ve okuyabilmem için faydalı ve yararlı olacaktır. Çünkü bizler yazılımda travma anında nasıl oluşuyorsa, nelere ne anlam yüklediysek onlar bizim gerçekliğimizi oluşturuyor. Şimdilik buraya kadar diyelim. Bir sonraki sahneye kadar yeniden görüşünceye dek selametle esen kalın.